Değerli arkadaşlar, tarım kredi kooperatiflerimizin buradaki gördüğünüz gibi market gerçekten çeşitli ürünler noktasında, kalite noktasında, fiyatlar noktasında gayet uygun. Gerçekten vatandaşımızın kesesine uygun fiyatların uygulandığı bir yer. Tabii bunların süratle çoğaltılması noktasında Tarım Kredi Kooperatiflerine verdiğimiz talimatlar var. Ve süratle 500 metrekareden olmak üzere Türkiye genelinde ilk etapta 1000 kadar bu tür marketlerin yapılması talimatını verdik. Bunları süratle çoğaltacağız ve böylece vatandaşımıza ucuz ve kaliteli ürünü ulaştırmanın ve piyasayı da balanse etmenin inşallah gayreti içerisinde olacağız. Ve şu anda da bizzat burada yaptığım alışverişle bunu gördüm ve bundan dolayı da mutluyum. İyi günler diliyorum.